Sanat terapisi çalışmalarımıza gelince, ilk önce belirteyim, bu bir sanat eğitimi değildir. Bizim ifade edemediğimiz birçok duygumuz var. Birisine kızıyoruz, ifade edemiyoruz, utanıyoruz, kendimizi ifade edemiyoruz. Bu ve bunun gibi birçok duyguyu ifade edemedikçe bunlar bizim içimizde birer çöplük olarak birikmeye başlıyor. Nasıl bir çöplük zamanla kokuşmaya başlarsa bizim içimizdeki çöplük de kokuşmaya başlıyor ve dışarı çıkmak için çeşitli yollar arıyor. Bu yolları bulamayınca bizde deri hastalıkları, mide hastalıkları, depresyon gibi çeşitli rahatsızlıklar olmaya başlıyor. Biz sanat terapisi çalışmalarımızla içimizde biriktirdiklerimize sanat aracılığı ile bir yol açıyoruz. Her sanat çalışmamızda içimizdeki çöplükten bir parça alıp dışarı atıyoruz ve iyileşiyoruz. Sanat terapisine her yaştan kişiler katılabilir. Psikolojik rahatsızlığı olan bireyler de katılabilir, kişisel gelişim amaçlı çalışmalar da olabilir. Sanat terapisinde resim, müzik, heykel, drama, sinema ve dans gibi sanatın birçok alanından yararlanabiliriz. Gerektiğinde psikolog, psikolojik danışman veya psikiyatristlerle ortaklaşa çalışmalar yapılabiliyor. Grup olarak da çalışılabilir, bireysel olarak da çalışılabilir.